Ustalar tamiratları nasıl bu kadar kolay gösteriyor diye hiç merak ettiniz mi? Bu videoda onların paylaşmadığı akıllı tamirci hilelerini açıklıyoruz. Bu basit püf noktaları günlük tamirlerde size zaman ve para kazandıracak. Özel aletlere gerek yok, sadece yaygın sorunlar için akıllı çözümler. Lafı daha fazla uzatmadan hadi başlayalım. Sprey köpük kullanırken kutuyu ters tutmak gerekir. Ancak bu her zaman uygun değildir. Standart tüpü silikon bir hortumla değiştirin. Hortumu nozüle kablo bağlarıyla sabitleyin, sıkıca sıkın. Silikon hortumun diğer ucunu bir plastik boruya duct tape ile bantlayın. Şimdi tavan yakınındaki zor erişilen yerleri köpüklemek çok daha kolay. Küçük çaplı bir plastik boru alın ve borunun ucuna yakın küçük bir delik açın. Bir ipi borudan ve açılan delikten geçirerek bir halka oluşturun. Bir düğüm atın. Artık boruyu halkayla birlikte masa veya dolap arkası gibi zor erişilen bir yere indirebilirsiniz. Halkayı düşen nesnenin etrafına yerleştirin, sıkın ve kayıp eşyayı dikkatlice geri alın. Boruyu maskeleme bandıyla sarın, bandın kenarını herhangi bir kayma olmadan başlangıçla dikkatlice hizalayın. Bant çizgisini testere için kılavuz olarak kullanın. Kesimi tamamladıktan sonra boruyu bir gönyeye dayayarak sonucu kontrol edin. Dolap kapağını değiştirmeden gevşek mobilya menteşesini onarın. Menteşeyi kapıdan sökün. Her sorunlu deliğe tahta şişler yerleştirin. Menteşeyi orijinal pozisyonuna geri takın ve vidaları doğrudan şişlerin içinden geçirerek vidalayın. Basit bir koruyucu alet ile bıçak bilemenin güvenliğini artırın. Uygun çapta plastik bir boru alın ve tüm uzunluğu boyunca boylamasına bir kesik açın. Bıçak ağzını elinizi koruyacak şekilde bu kesikten geçirin. Şimdi bir taş üzerinde bilerken tüpü üstten tutun.
Standart bir sıcak yapıştırıcı çubuğundan eşit uzunlukta birkaç küçük silindirik parça kesin. Her parçanın ortasına vidaya uyacak bir delik açın. Sıcak yapıştırıcı parçalarını dolabın iç duvarlarına vidalarla sabitleyin ve rafı oluşan desteklerin üzerine yerleştirin. Elektrikli tornavida kullanarak bir kablodan yalıtımı sıyırmanın basit bir yolu. Ofis dosya klipsinin tutucusunu kullanarak pensenizi yükseltin. Kullanılmayan bir diş fırçasının alt kısmını sadece sapı bırakacak şekilde kesin. Kesilen kısmın ortasından bir delik açın. Eğinin sap kısmını ısı tabancasıyla çok sıcak olana kadar ısıtın. Isıtılmış sapı hazırlanan saptaki deliğe hızlıca yerleştirin. Yeni E sapı hazır. Bu fikir, matkap ucu için bir derinlik durdurucu yapma hakkında. Matkap ucuna bir işaret koyun. Bir perçin alın ve üst kısmını ayırın. İşaret seviyesinde matkap ucuna sabitleyin. Artık tamamen delmekten korkmadan gerekli derinliğe kadar delikler açabilirsiniz. İlk ahşap parçasına maskeleme bandı uygulayın. Gerekli yerlere bandın içinden delikleri açın. Bu bant şablonunu ikinci ahşap parçasına tam olarak konumlandırarak aktarın. Banttaki delikleri kılavuz olarak kullanarak ikinci parçada delikler açın. İşaretlerin doğru aktarılması sayesinde parçalar kayma olmadan mükemmel şekilde birleşecektir. Küçük bir metal profil parçası alın ve içine iki delik açın.
Bir ipi deliklerden ve rahat bir tutamak görevi görecek plastik bir borudan geçirin. Sağlam düğümler atın. Cihazı kullanmak için profili alçıpan levhasının alt kenarının altına yerleştirin ve tutamak kullanarak kaldırın. Lehimleme sırasında ellerinizi serbest bırakmak ve işlemi kolaylaştırmak için normal ofis ataşlarını kullanın. Vida yerinde dönüyor mu? İşte bir çözüm. Normal bir muma bir vida vidalayın ve sonra çıkarın. Şimdi vida dişi ince bir mum tabakasıyla kaplıdır. Mum yağlaması sayesinde vida direnç göstermeden veya yerinde dönmeden ahşaba kolayca girecektir. Duvarları boyarken sürekli merdivene tırmanmak istemiyorsanız, eski terlikleri plastik bir kovaya takmayı deneyin. Kırık bir plastik eşyayı sıradan zımbalar ve lehim makinesi kullanarak dakikalar içinde onarın. Zımba makinesi için standart zımbaları alın ve kırık çizgisi boyunca yerleştirin. Her zımbayı lehim makinesiyle dikkatlice ısıtın, çatlağın her iki tarafındaki plastiğe erimesine izin verin. Metal zımbalar güçlü bir çerçeve oluşturarak kırık parçaları güvenli bir şekilde birleştirecektir. Ve şimdi küçük bir numara.
Bir kablodan yalıtımı hızlıca sıyırmak için zımbasız normal bir zımba makinesi kullanın. İnatçı bir vidayı kolayca vidalamak için üzerine hafifçe WD-40 püskürtmeyi deneyin. Yanmış diyotlu bir LED ampulü kendiniz restore edin. Ampulü açın ve kararmış yanık LED'i maket bıçağı kullanarak çıkarın. Küçük bir alüminyum folyo parçası kesin ve çıkarılan LED'in olduğu yere yerleştirin. Folyoyu iyi temas sağlayarak bir parça elektrik bandıyla sabitleyin. Folyo devrede bir bypass oluşturarak elektrik yolunu geri yükleyecektir. Vida tornavida ucuna mıknatıslanmıyor ve sürekli kayıyor mu? Küçük bir parça normal maskeleme bandı size yardımcı olacaktır. Vida malzemeye girdikten sonra maskeleme bandını sadece çekip çıkarın. Yüzeylerden kalem ve mürekkep lekelerini kolayca temizlemek için diş macunu ve WD-40'ı karıştırın.